Şöyle bir şey yapayım ben. Merhaba arkadaşlar. OsmanlıTR Game'in ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün Survival oynayacağız. İlk her şeyimizi hazırladık biz. Madene falan çıktık. Demirlerimizi topladık.
Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf.
Ben Mehmet. Hadi Survival'ımıza başlayalım. Biz önceden her şeyi hazırlamıştık.
İlk önce evet, birazcık hazırlıklı başlayalım dedik.
Yataklarımız falan.
Çünkü sizler için birazcık böyle sıkıcı olmak istemedik.
Evet.
O yüzden
Chest'te gördüğünüz gibi normal itemler. Benim yanda itemler duruyor ama şu anlık creative kullanmayacağım. Belki çok zor anlarda kullanabilirim creative'i. Ona bağlı. Şimdi ilk bölümde biz her şeyi yaptığımız için tarla yapıyoruz ilk önce. Sonra mob avlamaya falan gideceğiz. Geceliğin. Madene çıkacağız. Birçok şey yapacağız.
çılgın biraz.
Oo, benim bilgisayar biraz kasıyor. Ne yapsam? Ben ağaç kesmeye çıkıyorum.
Tamam.
Bayağı bir kasıyor ya.
Mehmet, hiç şey var mı? Aa, tohumların falan.
Yok ama şeyde olabilir. Chest'e bak. Olabilir.
Tamam. Acayip lag oldu. Heh.
Aynen.
Ekmek ekerek başlayalım.
Oo, benim bildiğin çok bayağı bir kasıyor ya.
Yetmedi, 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 yetmedi.
Oo.
Beni görüyor musun?
Görüyorum.
O zaman sorun yok.
Bir dakika, ne oldu lan? O çok kötü bir şey oldu. Uzak. Normal. Kısa.
Kısada oynarsan daha
Senin görüş mesafen hangisinde?
en uzak.
Oo, benim çok kasıyor ya. Max kare yazı?
Ne?
Max kare yazın ne kadar?
Bilmem ki onu hiç ellemedim.
Bir bak ya. Video ayarlarından.
Max Kanals performans bunlar
Power saver yap.
120 FPS harcıyorum.
Hı. Oha, Minecraft'ın 3D'si de mi var lan?
Evet.
Ha, ben tam ekran yapayım şöyle.
Ama onu sadece HD özellikli bilgisayarlardan oynayabiliyorsun.
Demek ki benim varmış.
Nasıl yani?
Tam ekranda oynuyorum da. Oo, böyle biraz kasıyor. Hiç.
HD değil mi?
Hı. Oo, bunda da kasıyormuş. Çapa yaptın mı?
Evet yaptım.
Hadi o zaman şeylerden arasana. He, yapmış. Böyle de kötü oldu.
Akşam olsa da mob öldürsek.
Bir dakika.
Koyuncuk gel buraya.
Arkadaşlar videoyu durdurmak zorundayım. 2 dakika. Size daha sonra.
Vurayım mı?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Vurayım mı?
Teknik bir sorun çıktı. Server filan kapandı. Server kapayıp açtım.
Kısacası Mehmet'in bilgisayarda sorun vardı.
Evet. Şimdi devam edelim biz.
Hadi. Akşam oldu ve mob arıyoruz.
Aa, modu şimdi nasıl bulacağız?
Mob.
Z minimap açık benim.
Hiç mob göremiyorum ben.
Gel gel. Buluruz.
Dur bir dakika. Zeymini map'tan kabul şey yapayım da kaydedeyim de şuraya. Evimiz diye. Osmanlı evi.
<laughs> İlerleyen vakitlerde evi büyütürsek şuraya bir televizyon yaparız. Günlerde.
Tamam.
Hadi gel.
Hı, tamam. Dur kılıç alayım. Demir kılıç yapalım. Dur ya da ben sana yapayım. Üstündeki tüm itemları
Niçin?
ölürsek mi ölürsek. Gel oğlum, burada demir var. Hem de pişmiş. Chest'te.
Bekle. Kırık taş lazım olacak. Yün olacak. Birazcık ağaç lazım olacak. Tahtalar yani. Su lazım olmaz. Kazmalar falan lazım olmaz.
Aa dur, yemek. Yemek. Taş alalım. Gel. Bütün gerekli itemleri almadın değil mi?
Ne?
Bütün gerekli itemleri almadın değil mi?
Gerekli olan itemleri aldım sadece.
Tamam.
Yani gerekli şeyde, madende, mob öldürmede olan.
Aa doğru, madene de çıkacaktık değil mi? Madende mob avlayacağız. Dur. Demirim var değil mi?
Evet.
Tamam. Biraz torç yapalım. Biraz tahta da alalım yanımıza. Sonra 3-5 tane taş kazma.
Ben tüm şeylerle torç yapıyorum.
3-5 tane taş kazma, 2 tane de demir kazma. Demir kazma önemli şeyler için, taş kazma da taş kazmak için.
Sen yapsana taş kazmaları falan. Kürek de lazım birazcık. Yap onu.
Ne? Ne?
Kürek de lazım. Al ben sana attım kırık taş.
Bende var oğlum. Şöyle.
Adam zengin la.
Lan ne oluyor?
Bir ara bu eve üst katta yaparız.
Komik olur. Ne yapacaktım lan ben ha?
Düşünsene. Tüm dağ boyu, tüm dağı evimiz yapalım mı?
Olur.
Oha, gelsene dışarı gel, dışarı bak, şurası yüz gibi gözüküyor böyle. Bir şeyin kafası gibi.
Neyin kafası?
Bilmem böyle bir şey kafa gibi, bak yukarıya bak. Bir çıkıntı var. Böyle bir şey eğilmiş gibi gözüküyor.
Yamuk kafa. Arkadaşlar X-ray mod kullan.
Bence kullanmayalım.
Hile olduğunu da düşünürüz. Demirler sende mi?
He, ben de.
Ver.
Neredesin oğlum?
Arkandayım. Yerin içinden çık.
Yerin içinde değilim, sende lag var. Ne vuruyorsun lan?
Lan duvarın içinde görünüyorsun.
Şu an.
Şimdi çıktım. Lan haram yeme.
Tamam. O neden mi? Bak dinimizde.
Neden?
Sağlığımız için aslında yani. Domuz sıcak ortamlarda çok çabuk bozulan bir şey olduğu için bozuk bir yemeği de yediğimizde hasta olmamamız için dinimiz o yiyeceği yasaklamış.
Adam ne kadar detaylı ya. Ya da dur yatalım. Akşama gideriz. Ay sabaha gideriz işte, ne diyorum lan ben.
Ne yapalım oğlum? Din dersi var. Yazılılar falan. Bu hafta pazartesiden cumaya kadar 5 tane
Ne?
yazılı şey tüm derslerden.
Oha.
Dakika sabah oldu.
Lan yat şuraya.
Sabah oldu.
Ne?
Sabah oldu sabah.
Hangi ara oldu lan?
Bu ara.
Tü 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 tü.
Biz yattığımızda güneş, şansımıza bak ya.
Hava sisti mi?
Yo.
Bir dakika. Ayarlar.
Uzak yapınca da bayağı bir kasıyor abi.
Ne yapınca?
Heh, tamam. Şimdi
Madene girelim. Bir diamond alalım.
madenden satın alıyoruz diamond. O.
Kömür buldum, gel. Bir pointledin değil mi? Evi işaretledin.
İşaretledim, işaretledim.
Eyvah. Kömür gitti ama aldım.
Oo, normal.
Düşünsene kömürü yakmak lazım. <laughs> Mesela kömür şey demir gibi şey.
Oyuk buldum.
Ne buldun?
Oyuk.
Hani
Dedim demir vardır belki ama.
çeksene lan beni yanına.
Lan gelmeyi mi bilmiyorsun ya? Ne yapıyorum lan ben? Şunu TP koyun. Yaşasın koyun.
Siyah koyun.
Oo. Ya.
Oo, ağaçlık var bak. Ağaçlık bölge. Her neyse biz madene gidelim. Hadi bir oyuk bulalım veya biz. Böyle
Şuraya oyalım.
nereye?
Ya da burada. Of. Buraya. Oo, sende kürek var mı lan?
Yok.
Bende de yok. Neyse boş ver. Şöyle aşağıda. Sen de gel yanımdan kaz.
Buraya gerek yok zaten. Hadi yukarıda kaldı.
Ne? Oğlum ben aşağı doğru kazıyorum. Yanımdan kazsana.
Ya.
Lan ne yaptın?
Hadi aşağıya doğru. Bak.
Düzgün kaz. Lan nereden çıkacağız biz?
O yüzden yaptım ya.
Abi ne yapıyorsun ya? Bir çekil. Gel şuradan yanımdan kazmaya başla. Oh, acayip kasıyor benim.
Benimki de.
Abi bir önüme geçip durma ya.
Arkandayım ben senin, kazıyorum.
Al işte. Zeminimo mağara moduna geçti.
Ney moduna?
O lav var. Şey, kova var mı?
Ne?
Kova var mı yanında?
Koymuşum eve, gidip alayım mı?
Bir dakika, kaç dakika olduğuna bakayım ben. Lan 16 dakika olmuş. Videonun bir kısmını burada durdurayım. Bir dahaki bölüme görüşürüz arkadaşlar.